İnsanlara sıradan bir görevdir. Zafer vatan yolunda vazgeçilmez ödevdir. Zafer hak dava için hedeflenen tek niyet. Zafer yalnız Allah'a, Kur'an'a teslimiyet. Zafer fani dünyada helal olsun dedirtmek. Zafer haramdan kaçıp helal rızık edinmek. Bir hareket gizli kalmaz. Şunu herkesin bilmesi gerekir ki kimsenin ahı da kimsede kalmaz. Artık hiçbir hesap öbür dünyaya kalmıyor. Ayıplar da günahlar da bir gün ortaya çıkıyor. Artık mızrak duvarlara sığmaz oldu. Ne diyelim? Varsa bir yolsuzluk, usulsüzlük hesabını önce şayet müdahale edilmezse çok güvenmeyi arzu ettiğimiz Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri sonra da sandıkta millet soracaktır. Mahkemeye intikal etmiş bir konuda daha fazla bir şey söylemeyi uygun bulmuyorum. En son hesabı biliyoruz ki bu dünyada bizler soramazsak inanın mahkeme-i kübrada Cenab-ı Allah soracaktır. Çünkü onun hesabı kıldan ince, kılıçtan keskindir. Sevgili Tarsus halkı, çok değerli hemşerlerim, bugün benim sizlere bu kurtuluş etkinliklerinde yaptığım konuşma 20 yıllık hizmet dönemimdeki son kurtuluş bayramıdır. Zira sizlerin de bildiği gibi yeni Büyükşehir Yasasıyla birlikte Tarsus'umuz artık büyükşehir sınırlarına dahil olmuştur. Diğer 12 ilçeyle birlikte Tarsus'umuzun da hak ve menfaatlerini korumak, Mersin'i bir bütün olarak ele almak ve topyekün ayağa kaldırmak düşüncesiyle 20
Yok, ben mi?
Helal olsun. Helal olsun. Başkanım helal olsun. Yürü. Yürü.
Yani herkesi buraya toplayıp bükün buna laf söylemek. Toprağın altı vazgeçilmez insanlarla dolu, kahramanlarla dolu. Bu iş bizi rahatsız eder. Bu konuları başka yerde yapalım. Aday olmuşsunuzdur belediye başkanlığına. Allah yardımcınız olsun. Burada hizmetleriniz vardır. Onu halkınız takdir eder. Ama bu ortamlar bu işleri yapacağımız yerler değil. Beni rahatsız etti bu ortam. Teşekkür ederim.